Duru duru du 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 du. Duru duru du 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 du. Selam, nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ama tren sürme gibi bir oyun oynuyoruz. Yani Dead Rails oynuyoruz. Bu oyundaki amaç tren sürmek, tren sürmek, hayatta kalmak ve tren sürmek. Klasik bir Roblox oyunu işte. Bu oyun Dusty Trip'e benziyor ama daha da zor. Birkaç tur oynadım, birkaç tur video çekmeye çalıştım ama her birinde öldüm. Yani bu aslında 3. kayda başlayışım. Neyse ya, sorun yok. Oyuna başlayalım yani. Birkaç tane videosunu izlemiştim. Birkaç turda oynadım yani. O kadar. Bir de oyunda para var. Evet, artık oyuna geçebiliriz. Hemen altınımızı satalım. Paramızı toplayalım. Kömürümüzü stoklayalım hemen. Biraz daha yakıt alalım hemen. Ve şimdi trenimize binebiliriz. Tren hemen diyor ki ne diyor lan? Treni şarj et diyor. <laughs> Şarj et lan. Freni. Ya cümleyi kıramıyorum. Çok kötü bir şey ya. İşte treni alevlendirdik. Tamam. Artık sürebiliriz. Hadi basalım. Oyo, gidiyoruz. Ve bu arada silah da aldım. Çünkü silah gerekiyor bize. Neyse ya. Bu oyuna işte girdik şu anda. Trende yolculuk yapıyoruz. Sıfır paramız var. Bir tane ev bulmamız lazım bizim. Çünkü ganimet lazım bize. Bize ganimet lazım. Böyle oyun sonuna gidemeyiz. Ganimet lazım. Vallahi ev bulduk. Çok güzel. Şimdi bu evde bize neydi? Petrol veya kömür lazım. Çünkü lan geliyor. Kafana kürekle vurarım. Senin kodumun zombisi seni. Beni öldürmeye çalışıyor. Beni nasıl öldürebilir? Ve evet, bütün zombileri öldürdük ve burada varilimiz var. Bir şeyler var işte ya. Bunların hepsini alalım. Bunların hepsini depolayalım. Küçücük çantamıza hepsini depoladık. Hatta şu zombileri de alalım. Bunları yakıt niyetine kullanabiliyoruz. Aynen, bunları yakalım biz. Bunlar yakıt oluyor çünkü. Tamam, vazomuzu da trenimize koyduk, artık devam edebiliriz. Ve yakıtımız da bayağı iyi oldu yani. Görüşürüz ev. Bir daha görüşmemek üzere, görüşürüz. Neyse, hemen başka bir ganimet alan daha lazım. Bizim bu treni güçlendirmemiz lazım. Böyle gidemeyiz. Bu arada eğer lan gece oldu. Oha, kanlı ay çıktı. Aa, kanlı ayı hiç görmedim ama kanlı ay çıktıysa kesinlikle bir şeyler olacak. Kesinlikle. Yani ne diyeyim? Saatin 5 AM olması lazım yani sabah olması için. Bildiğime göre İngilizler böyle kullanıyor çünkü. Neyse, ben bir sabah yapayım. Time set day çekeyim bir. Çaktırmayın. Sadece bekleyeceğim biraz. Allah'ım yarabbim, ödüm bokuma karıştı ya.
Gece yarısı ne şeyler geldi öyle ya. En azından yakıtımı doldurdum yani. Öldürdüğüm kişiler de zombi de gelmedi ya. Vampir geldi bildiğiniz. Şimdi de evleri ganimetlemeye başlayacağım. Ana, evde zombi yok. Güzel. Ben bunların hepsini alırım abicim. Ben bunların hepsini alırım. Çekip de giderim vallahi. Daha da bir şey alıyoruz mu? Daha da bir şey alamıyoruz. Ben hemen trenime gideyim. He, zombiler şurada. Şurada da şehir vardı ama ben şehre hiç bulaşmak istemiyorum. Çünkü çok fazla zombi vardı. Hemen diğer iki markete de gidelim. İki tane ganimet yeri var yani. Bunları hemen ganimetleyelim. Lootlarını alalım. Ana, bu evde de zombi yok ve mermi var. Mermi kim lan? Mermi var. Mermileri alalım. Aa, sandalye var. Bunların hepsini yakıt olarak kullanabiliyoruz. Çok güzel. Ben bunları hemen yakıt olarak niyetine kullanayım. Yakıt niyetine kullanayım. Cümleleri bulamıyorum. Bir şey fark ettim. Bu sandalyeye oturabiliyoruz. Acaba bu sandalyeye zombiler oturabiliyor mu? Eğer buna zombiler oturabiliyorsa bunu çok iyi kullanabiliriz yani. Bunu şöyle mesela koysak buraya gelen zombiler gelir burada sıkışıp kalır yani. Ben de öldürürüm. İnşallah buraya zombiler gelebiliyordur. Neyse. Aa, taret mermisi var. Bir de pompalı mermisi var ama bize pompalı yok. Neyse ya, biz devam edelim. Hemen oturalım. Devam ke. Devam ke. Bu oyunu takipçilerimle oynamak istiyorum ya. Yani eğer takipçim varsa Roblox oynayan. Aa, Amerika'ya geldik. Meksika'dan Amerika'ya geldik bu arada. Aa, harbiden. Meksika'dan çıktık, Amerika sınırına geldik. Güzel. Şimdi burada bayağı bir yerler var ve at var. Ana, at var lan cidden. O atları alacağız da şimdi ben buralara bir biraz bakayım. Hemen şu resmimizi burada satalım. Ne kadar verdim? 5 dolar. Ya oğlum 5 dolar ne yapayım ben? Bilseydim vallahi ben bunu yakıt niyetine kullanırdım ya. Sırf biraz fazla para eder diye getirdim buraya kadar. Boşuna getirmişim. Bu evlerde bir şey var mı? Hepsine biraz bakayım. Ve ben buradan birazcık ganimetler aldım. Ve at alamadım. At öldürdüm ve at öldürdüm ve onu az önce yakıt olarak kullandım. Ve birazcık da para elde ettim yani. Artık buradan gidebiliriz. Woohoo. Oha! 10.000 metre gitmişiz. Oğlum ne ara gittik o kadar ya? Aha, bir ev daha görünür de. Hatta hastane galiba orası. Hemen hastaneye gidelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz derken burada zombi var. Ben bunu buradan öldüreceğim. Hiç içeri girmeden öldürelim şunları. Oha! Oha! O hepsini al. Oha! Bayağı bir şey var burada.
Bu orada ooo bunları hepsi al al, hepsini al, hepsini al. Bunu da al, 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 bunu da al. Bir tane daha yer olsaydı şunu da alırdım da. Oha, bu arada bayağı bir şey geldi. Tamam, ben buraya hepsini dizdim. Şimdi artık gidebiliriz. Vallahi bayağı bir ganimet aldık. Aslında bunları arkada satabilirdim de. Yani diğer ki bir 20.000 kilometrede diğer ki yani herhalde artık Meksika'dan sonra Amerika'ya gitti, artık Brezilya'ya gidiyor. Ananı arvadını kovboya bas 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 bas. Ananı arvadını bas. Bas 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 bas. Kovboylara bak. Kovboylara bak ya, bırak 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 bırak, hiç bulaşmayacağım onlara. Bırak, koş. Şurada keşke oraya gidebilseydim ama işte kovboylardan dolayı gidemezdim. Bu oyun şaka maka yani bayağı zor. Bir kere zombiler bizim hızımızla aynı koşuyor. Yani hasar vermek filan zor falan da filan. Aa, yakıt bitti. Ve gördüğünüz gibi öldük. Bu oyun çok zor ya. Bu oyun çok zor. Neyse ya, videoyu bitireyim o zaman. Evet, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dakika ya, benim bitirişim böyle değildi. Hemen bitiriş yapalım.
Evet, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun?